Preview.
Herkese merhaba arkadaşlar. DMR Kripto ekranlarına hoş geldiniz. Bu videoda sponsorlu olarak Go Mining projesini inceleyeceğiz. Go Mining en basit tabiriyle Bitcoin madenciliği yapmak isteyen yatırımcıların ekipman satın alma, bakımını yapma, barındırma gibi zahmetlerinden kurtulmasına olanak sağlıyor arkadaşlar. Go Mining token var ve bunların bir NFT'si var. Bu token ve bu NFT aracılığıyla direkt olarak madencilik yapma imkanı sunuyor arkadaşlar. Bu kesinlikle bir cloud mining, yani bulut madenciliği değil. Zaten halihazırda Go Mining token de pek çok borsada listelenmiş bir proje arkadaşlar. 41 milyon dolarlık bir piyasa değerine sahip. Şu anda son 24 saatlik hacmine baktığımızda da 1,5 milyon dolarlık bir hacim söz konusu arkadaşlar. Şu şekilde listelenmiş oldukları borsalara da baktığımızda Bitmart, MXC, Bitget gibi, Gate.io gibi dünyanın en iyi borsalarında ilk onda bulunan borsalardan pek çoğuna zaten listelenmişler arkadaşlar. Go Mining Token'in Twitter hesabına baktığımda da yine dikkatimi çeken bir durum oldu. Burada OKEx'in ayrıca resmi OKEx hesabının, OKEx Twitter hesabının Go Mining Token'i takip ettiğini gördüm. İlerleyen süreçte belki bir OKEx listelemesi de gelebilir arkadaşlar. OKEx'in Go Mining Token'i takip ettiğini varsayarsak ilerleyen aylarda belki OKEx borsasında da listelenme ihtimali söz konusu olabilir. Zaten halihazırda pek çok borsada listelenmiş bir proje arkadaşlar. Şu şekilde roadmap'e baktığımızda da 2023 Quarter 4 planları, yani 2023'teki son çeyrek planlarına baktığımızda da yine en iyi borsalarda listelenme şeklinde bir planları bulunuyor arkadaşlar. Burada da tabii ki bir OKEx listelenmesi gelebilme ihtimali oldukça yüksek görünüyor. Go Mining Token yeni bir proje değil arkadaşlar. 2017'den beri hizmet veren yaklaşık 6 yıldır bir proje arkadaşlar. 2000'den fazla Bitcoin şu ana kadar çıkartmışlar. 20.000'den fazla NFT satılmış. Şu anda da aktif olarak 3500'den fazla NFT sahibi var. 17.500 civarında token sahibi var arkadaşlar. Ve zaten görmüş olduğunuz gibi son 24 saatte de 1,5 milyon dolarlık hacmi olan bir tokene sahipler arkadaşlar. Token hakkında da şu şekilde baktığımızda CertiK tarafından audit aldığını, yani akıllı kontratında yine doğrulandığını görebiliyorsunuz. CertiK bir doğrulayıcı kuruluş arkadaşlar. Akıllı kontratların güvenlik zafiyetinin olup olmadığına bakıyor. CertiK tarafında da ilk %10'a girmiş tokenler arasında CertiK'ten alınmış olan bir audit raporları da mevcut arkadaşlar. Tokenomics'e baktığımızda da yine bu tokenin pek çok kullanım alanının olduğunu görüyorsunuz. Ayrıca yine burn mekanizmasıyla birlikte tokenin yakıldığını da görebiliyoruz arkadaşlar. Şurada mining bölümüne tıkladığınızda ayrıca ne demiştik? Bu bir cloud mining projesi değil. Bu bilmiş olduğunuz gibi direkt fiziki cihazlarla mining yapan bir proje. Burada da zaten Yapmış oldukları mining ile ilgili bilgileri görebiliyorsunuz. Yapmış oldukları mining havuzlarını, yine kazmış oldukları havuzları buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca yine burada da güvenlik kameralarıyla cihazların bulunmuş olduğu lokasyonları 7/24 isterseniz web site üzerinden izleyebilirsiniz. Konteynerların içerisinde bu mining cihazları var. Yine konteynerların içinde de güvenlik kameraları mevcut. 7/24 bu güvenlik kameralarına ayrıca erişmek isterseniz, bakmak isterseniz buradan da izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da tabii ki ayrıca güzel bir hizmet. Daha güvenilir olduklarını, güvenilir olmaya çalıştıklarını en azından gösteriyor arkadaşlar. Ayrıca geçtiğimiz günlerde de yine Twitter hesaplarından en büyük madencilik cihaz üretim şirketlerinden bir tanesi olan Bitmain'le de bir partnerlik duyurdular arkadaşlar. Bitmain'le de yine partnerliklerin olması ayrıca güzel bir durum. Çünkü burada en büyük maliyet biliyorsunuz bu cihazların alınması, madencilik cihazlarının alınması. Hemen akabinde zaten elektrik geliyor. Elektrikle de ilgili çözümleri var elbette. Ama Bitmain şirketiyle de yine partnerlik kurmaları ayrıca güzel olmuş arkadaşlar. Peki burada bu projenin size sağladığını hemen onu da göstermek istiyorum. Bu proje arkadaşlar NFT'ler aracılığıyla bizzat kripto madenciliği yapmanızı sağlıyor. Zaten madencilik cihazlarını gördüğünüz güvenlik kameralarından oradaki cihazlara birebir erişim imkanı sağlıyor sizlere. Burada birincil ve ikincil olmak üzere iki adet market var. Bu marketten herhangi bir NFT'yi alarak hemen Bitcoin madenciliği yapmaya başlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada pek çok fiyat var NFT'ler için. 20 dolardan başlayarak şöyle en yüksek fiyattan sıraladığımızda da yaklaşık 58 bin dolara kadar giden NFT fiyatları var. Burada random bir sıralama yaptığımızda da 150 dolara, 280, 500 dolara, 10.000 dolara, yani her bütçeye göre NFT'ler mevcut ve bu NFT'leri aldığınızda da yine siz Bitcoin madenciliği yapmış oluyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde 150 dolarlık bir NFT'ye tıklayalım. Bu NFT'ye tıkladığımızda %37'lik bir return of investment olduğunu görüyorsunuz. Yani yaklaşık 2 yıl 8 ay içerisinde bu payback yapmış olacak. Yani kendini amorti etmiş olacak bu NFT. Akabinde de sizlere getiri sunmuş olacak. Zaten burada da toplam getirinin 1 yıllık vadede bu NFT'yi elinizde tuttuğunuzda yaklaşık 54 dolarlık bir getiri elde edebileceğinizi gösteriyor. Burada da geçmiş istatistikleri ayrıca mevcut. Geçmişte de 88 dolarlık bir getirisi oluyormuş. Elbette Bitcoin fiyatındaki dalgalanmalar, Bitcoin'in düşmesi çıkması da buradaki getirileri etkiliyor arkadaşlar. Bu şekilde bir NFT alırsanız da elde edebileceğiniz 1 yıllıkta veya daha uzun vadeye alırsanız 3 yıllıkta, 5 yıllıkta ne kadar tutmak istiyorsanız bu NFT'yi elinizde ne kadar kilitli tutmak istiyorsanız bunu buradan bakarsınız arkadaşlar. Ona göre ne kadar getiri elde edebileceğinizi öğrenebilirsiniz. Ayrıca ikinci markette de GMT token üzerinden bunların satıldığını görebiliyoruz. Mesela buradaki NFT Şu anda 20.000 GMT tokeni satılıyor arkadaşlar. Bu da yaklaşık 2200 dolar falan yapıyor. Bu şekilde bir NFT'nin de yine yıllıkta sizlere sunacağı getirinin 830 dolar olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada zaten ROI'lar verilmiş. Ayrıca GMT tokenle alım yaparsanız %10'lukta bir indirim burada uygulanıyor. Bitcoin ile alım yaptığınızda herhangi bir indirim yok ama GMT ile alım yaptığınızda %10'luk ayrıca, yani kendi tokenleriyle, native tokenleriyle bir alım yaptığınızda %10'lukta ayrıca bir indirim sunuyorlar arkadaşlar. Bu da yine aklınızda bulunsun. Eğer böyle bir projeye merakınız varsa, Bitcoin madenciliğine merakınız varsa, araştırmak istiyorsanız ayrıca deneme hesabı oluşturup deneme işlemleri de yapabiliyorsunuz. Nasıl olduğunu deneyimlemek amaçlı kesinlikle denemenizi tavsiye ederim ilk etapta yatırım yapmaktan ziyade. Öncelikle denersiniz, bakarsınız, aklınıza yatarsa da yatırım yapmak isterseniz yapabilirsiniz arkadaşlar. NFT'ler aracılığıyla veya direkt GMT token aracılığıyla yatırım yapabilirsiniz. Aşağı ben ilgili linkleri koyacağım. İlgili linkleri tıkladığınızda direkt olarak bu NFT pazar yerine veya GMT token'in, Go Mining token'in web sitesine erişebileceksiniz arkadaşlar. Kendiniz de lütfen araştırmanızı yapın. Eğer aklınıza yatarsa yatırım yapmak isterseniz aşağıda linkler olacak. Doğrudan NFT Marketplace'in linkini koyacağım. Oradaki linke tıklayarak buradaki NFT Marketplace'e ulaşarak NFT'lerinizi alıp satabilirsiniz veya direkt olarak OpenSea üzerinden veya Binance'in NFT bölümünden de ayrıca almak isterseniz, bakmak isterseniz Binance'in NFT bölümünde de yine listelemişler arkadaşlar. Oradan da bir göz atabilirsiniz. İlgili linkler aşağıda olacak. İlginizi çektiyse bir göz atmayı unutmayın diyelim. Bu videoda sizlerle birlikte Go Mining token'i detaylı bir şekilde inceledik. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermeden videomuzu tamamladık. Go Mining incelememiz bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Preview.